Paralel park yapacağız. 3 numaralı park alanına park edecek. Bunun için önce oraya geçmesi gerekiyor. Daha sonra dörtlülerini yakacak. Geri vitesi aldı. Kelebek camda 3 numaralı yuvarlağı önce görecek. Sonra kaybedene kadar geri gelecek. Şu an hizasını aldı. Tam sağa çeviriyor direksiyonunu. Tam sağlı bir şekilde kaldırımın önündeki şuradaki dubaları görmesi gerekiyor. Bu ikinci dubayı kendi aynasında, sol aynasında kapı koluyla çapraz görene kadar gelecek. Şu an hizasını aldı. 1,5 tur çevirecek direksiyonunu. Ve sağ kapı koluyla yandaki dubayı çaprazlayana kadar gelecek. Buradaki hizasını da aldı. Şimdi tam tur sola çevirip sarı çizgiye tekerlerini oturtturacak. Evet. Arka tekeri tamam. Ön tekeri de sarı çizgiye değdi. Şu an 1,5 tur direksiyonu çevirip parkını bitiriyor.